Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Dünyada çok önemli örnekler var diyoruz. İngiltere'de bakın bu örnek. Serviks kanseri taramalarına başlamışlar. Maviyle görüyorsunuz. Toplumun yüzde yetmişi düzenli olarak kanser taramasına vardığında bakın kırmızıyla gördüğünüz rahim ağzı kanserinin hem sıklığı hem de ona bağlı mortalitesinin azaldığını görüyoruz. O zaman biz toplumumuzun yüzde yetmişini düzenli taramalara gelir hale getirmemiz gerekiyor ki bu kanserleri tarihe doğru biz tarihin derin sayfalarına doğru yönlendirebilelim. Ama sitoloji programı, yani vatandaşımızın bilmesi itibariyle sürüntü veya simir programları zor programlar. Bakın koca Avrupa Birliği'nde bile sadece sekiz tane ülke bunu başarabilmiş. Neden? Çünkü insan insana bağlı. Çok ciddi anlamda patolog eğitmeniz gerekiyor. Bu patologların da kendisini bu işe vermesi gerekiyor. Sürekli kalite denetimi yapmanız gerekiyor. Bunu Avrupa'da sekiz ülke başarabilmiş ama Avrupa'nın birçok ülkesi, dünyanın birçok ülkesi başaramamış. O yüzden simir programlarını biz de ülkemiz olarak seksenli yıllardan beri yürütmemize rağmen e, gerçekten e, uluslararası arenadaki bu sorunlarını bizler yaşadık. Bu sitoloji programında istediğimiz rakamlara hiç ulaşamamış idik. Simir programlarının dört tane de yine uluslararası arenada dört tane de bilimsel sorunları vardı. Bir tanesi kanseri yakalama oranı dediğimiz sensitivitesi düşüktü. yüz tane kanserli hastaya baktığımızda e, yakalama oranı e, yüz hastanın elli ile altmış arasında değişiyor. Yani yüzde elli altmışını yakalayabiliyor sürüntüler. İkinci bir diğer sorun simirde e, serviks kanserli hastaların şöyle bir öyküsüne baktığımızda yanlış negatif, yani sonucunuz normal ama arkada kanser kalma ihtimali düşüktür. Bakın bunlar hep Avrupa verileri. iki bin iki yüz yetmiş beş tane serviks kanseri, rahim ağzı kanseri olan olgunun simirine bakmışlar. Neredeyse üçte birinin normal olduğunu görmüşler. Tabii bunlar e, insanların programa düzenli katılması, e, tarama programlarına güvenlerini e, yıllar içerisinde etkileyen işler. Bir diğer olay tekrarlanabilirliği düşük. Neticede buna bir insan mikroskopta baktığı için e, bir insanın bir patoloğu normal dediğinde bir başka patolog kanser öncüsü lezyon diyebiliyordu. Bakın dört tane laboratuvara aynı örnekleri vermişler. Kanser yakalama oranı A laboratuvarında yüzde kırk iki iken B laboratuvarında yüzde yetmiş üçe çıkmış. Yani sizin burada tabii ki sonuçlarınızın da o yüzden sürekli neredeyse iki yılda bir, üç yılda bir, hatta yılda bir simir vermeniz gerekiyor ki burada erken teşhisi sağlayabilirsiniz. E bu da kadınları yoruyordu tabii ki. Evet.
Az önce de ifade ettiğim gibi simir testlerine çok iyi bir alternatif H P V D N A testleri yerleşmiş dünya üzerinde. Bunlar aslında dün çıkmış testler değil. Bunların çalışmaları bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar dayanıyor. Bugün randomize prospektif en az sekiz yıllık verisi olan H P V D N A testlerini görüyoruz. Ve bu testlerin bu sonuçlarıyla artık Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa Birliği, Amerikan Kanser Enstitüsü, Amerikan Patologlar Derneği e, gibi Avrupa Birliği birçok kurum ve kuruluş dediler ki tek başına H P V testleri rahim ağzı kanserleri taramasına yeterli. Ve biz Türkiye, buna Türkiye'de dünyada ilk geçen ülkelerdeyiz. Bizle beraber Hollanda, İtalya, Meksika, Avustralya, onlar da ihalelerini tamamladılar. Başka ülkeler de geçti. Bakın bu testler eğer daha eski simir testleriyle kıyaslarsak, e, az önce onların kanser yakalama oranı yüzde elli elli üç, elli altmış arasıydı. Bunların kanser yakalama oranı kaçmış? yüzde doksan altı. İki, negatif prediktif. Bu slaytta da bunu görüyorsunuz. yetmiş iki aylık bakın burada gördüğünüz bir süreç var. Bak insana sizin simiriniz negatif dediğinizde yetmiş iki ay boyunca kanser geliştirme oranını mavi lacivertte görüyorsunuz. Ama H P V negatif deyip evine gönderdiğinizde yetmiş iki ay içerisinde kanser gelişme riskinin çok çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Nerede görüyoruz? İşte bu doksan bin hastalık Avrupa'nın birleşik verisinde görüyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. Hindistan çalışması, onlar da bunu yapıyor şu anda, sistemlerini buna geçirdiler. Bu tarama testleriyle yaşam avantajı sağlandığını gösterir bilimsel çalışmada bu kıymetli arkadaşlar. Yalnız burada üç şeye dikkat etmek lazım H P V testlerinde. Çünkü H P V e, Türkiye'de çok yaygın değil ama Avrupa'da çok yaygın. Avrupa'da kadınlara şöyle bir sokağa çıktığınızda yüzde on, on beş, yirmi ve hatta daha fazla H P V pozitifliğini görebiliyorsunuz. Türkiye'de bu kadar değil. Bu güzel bir şey bizim için. O yüzden e, her H P V pozitif olan kanser olacak değildir. Burada bazı bilgiler vermemiz gerekiyor. Bir kere bunu kanser tarama testi olarak kullanacaksak otuz yaşında. otuz yaşından önce baktırmanın gerçekten çok klinik bir anlamı yok. Birçoğunuzda H P V olabilir. Emin olunuz ki vücudunuz bu H P V'yi kendiliğinden önemli bir kısmını, yüzde doksan yedisi kendiliğinden vücudunuz yenecektir. İkincisi, H P V sonuçlarıyla beraber, tabii bu bilimsel veriler daha çok doktor izleyicilerimizin hakim ama ben özet, anlaşılır düzeyde bunları vermeye çalışıyorum. H P V testleriyle beraber otuz yaşından sonra baktığınızda da tek başına H P V testiyle yine çok fazla yüksek rakamlara ulaşabilir ve bu şekilde çok fazla hastayı kadın doğum hekimlerine yönlendirebilirsiniz. Acaba bu bir risk midir tarama programlarında? O yüzden biz diyoruz ki H P V testleriyle birlikte yanında pozitif çıkarsa ya bir simir ya da H P V'nin hangi tipi var buna bakarak kadın doğum doktorlarına gitmeniz. Ya da gittiğinizde kadın doğum doktorlarının bu iki teste bakarak sizleri yönlendirmesi lazım. Yani her H P V pozitif kadınımıza da burada müdahale edilmemesi gerekiyor.
Zaman zaman şu sorular geliyor bize insanlardan. Tek başına H P V yeterli mi? Bakın bu iki bin on iki yılında yayınlanmış bir meta-analiz ve bu rehberde de göreceğiniz üzere tek başına H P V bir kadının kanser taramasında yeterli bir testtir diyor. Yine negatif prediktiği gösteren bir başka makale Lancet üzerinde ve bakın sekiz Ocak iki bin on beş tarihinde Amerikan Kanser Enstitüsü, Avrupa Birliği, Kanser e, Servikal Patoloji Kolposkopi Derneği hemen hemen hepsinde e, H P V testlerinin tek başına rahim ağzı kanserlerinin taranabileceği tüm bu bilimsel veriler ışığında gösterilmiştir. Ama şunu söylüyoruz. Dediğim gibi H P V ile burada mavi tarama yapıldıktan sonra mutlaka bir genotipine bakalım. Eğer on altı ve on sekiz ise bu gerçekten kanser açısından daha anlamlı bir H P V tipi. O zaman hemen kadın doğumcu hekimlerimizin kolposkopi, yani mikroskopla rahim ağzını incelemesi gerekiyor. Eğer diğer on altı on sekiz dışında H P V'ler, H P V'ler varsa simirinize bakalım. Simiriniz askus ve üzerindeyse, yani simirde de hücresel bozukluklar varsa kadın doğum hekiminin kolposkopi yapması öneriliyor. Bu da H P V pozitif hastalarımızın çok sık sorduğu ben şimdi ne yapacağım sorusunun yanıtı. Demek ki on altı on sekiz varsa doğrudan kolposkopi, on altı on sekiz dışında bir şey varsa H P V tipinizde simir bozukluğumuza göre kolposkopi yaptırmakta fayda var. Her H P V testi güvenilir değildir. Burada uluslararası standart bu makalelerde göreceğiniz gibi H C iki ismiyle yazılan Hybrid Capture iki testleridir. Biz de şu anda Sağlık Bakanlığı olarak bunu kullanıyoruz. Bir testin kendisini ispatlayabilmesi için en az beş yıllık e, prospektif randomize çalışmayla bu H C iki testlerine kıyasla en az onlar kadar başarılı olduğunu göstermesi gerekiyor. Bu anlamda dünyada sekiz tane H P V testi doğru, güvenilir taramalarda kullanılabilir testler arasında. Kıymetli arkadaşlar, zaman kısıtlı nedeniyle biz biraz daha hızlı gidiyoruz. Bizim H P V testleriyle geçtikten sonra çok önemli bir avantajımız oldu. Hakkari'den Edirne'ye her aile hekimimiz bunu rahatlıkla alabiliyor. Bu bir D N A örneği olduğu için örneklendirilmesi, yetersiz materyal oranları da çok düşük. Sonra biz bunların hepsini Ankara'da bir merkez laboratuvara getiriyoruz. Ve bu merkez laboratuvarda D N A bakıldığı için az önce anlattığım gibi A laboratuvarından B laboratuvarına bir farklılık söz konusu olmuyor. Aynı şekilde patolog ve histologlarımızı da sürekli bu laboratuvarda kalite denetimleri ve eğitimlerini yapıyoruz. O yüzden e, geçmiş sistemlerde ama bir X ilindeki bir patoloğumuzun buradan ayrılması oradaki gerçekten e, tarama programlarında bir durmaya neden oluyordu. Oysa şimdi gerçekten insan kaynaklarına bir e, bağımlılığımız olmadan alınan tüm örnekleri de e, hem ulusal hem uluslararası uzmanlarca değerlendirerek kalite e, güvencesi vererek değerlendirme fırsatımız oluyor. İşte burada birçok uluslararası e, ve ulusal verilerimizle yine Türkiye'de tüm bu e, verileri paylaştığımız hocalarımızın isimleri. Az önce de ifade ettiğim gibi biz ülkemizde hiçbir veriyi, hiçbir atamayı bilimsel e, dayanağı olmadan gerçi, e, yani hepsini mutlaka danışma kurulları hocalarımızla ortak yürüyoruz. İşte bakın burada e, birinci basamağı bu işe artık girişi, aile hekimliği düzeyinde, ketemlerde, toplum sağlığı düzeyinde, e, mobil araçlarla, jinekolojik masalarla köy köy taramalar yapıyoruz. seksen bir ilde yapılan tüm taramalarımız Ankara'daki bu laboratuvara geliyor. Bu laboratuvarda işte kalite denetimlerini ve sürekli e, hiçbir e, şekilde A'dan Z'ye on günde sonucunuzu çıkarıyoruz. Çıkan sonuçları tüm herkes internetten burada ulaşabilir. E, illeri tek tek, e, aile hekimlerini tek tek e, inceleyebiliyoruz. Türkiye'nin inanılmaz bir H P V haritası da çıkıyor. bir milyon yüz kırk iki bin ki bu rakam bir milyon iki yüz bini geçti esasında. Yapılan örnekte Türkiye genelinde H P V pozitifliğinin şu anda yüzde üç nokta elli yedi olduğunu görüyoruz. Bakın yetersiz materyal sadece yüzde bir nokta üç. Bunlar bizim için çok iyi. Birinci basamakta tarihte yaptığımız en yüksek kanser taraması yirmi beş bin vatandaşayken bu rakamın şu anda yüz on altı bine aylık ulaştığını görüyoruz. Aynı şekilde birinci basamaktaki rahim ağzı kanser taramalarının bu sistemle üç yıl içerisinde ne kadar iyi arttırdığımızı ve ne kadar çok insanın canını kurtardığımızı görüyoruz. Ama elbette sağlık kültürü, yaşam kültürü sizlerin desteğiyle insanlarla başlıyor. Ne olur daha çok hep beraber farkındalık etkinlikleri yapalım. Gücümün, nefesimin yettiğince sizlerin yanınızdayım. Bu etkinliklerle biz insanlarımıza bu testlerin ne kadar, yani bu bir şanstır, bu kadar yüksek D N A testleri, bunları hep beraber kullanımını, tarama oranlarını arttıralım. Bu vesileyle Eylül ayında Avrupa'nın en önemli toplantısının ev sahipliğini yapacağız. Özellikle kadın kanserlerinin önlenebilir bir kanser olduğunu, kadınların kanserden daha hızlı olabileceği sloganlarıyla e, tüm sivil toplum örgütlerimizi, e, hekimlerimizi, e, hasta ve hasta yakınlarımızı da bu toplantımıza bekliyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.